Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çiğ köfte yapıyorum. Beraber yapalım istedim. Önce işe bulguru ıslatmakla başlıyoruz. iki su bardağı esmer çiğ köftelik bulgur kullanacağım. Bu iki su bardağı bulgura bir buçuk su bardağı sıcak su kullanacağım. Bunu şimdi biraz karıştıracağım. Sonra üzerini kapatacağım. Bir on on beş dakika kadar öyle bekleyecek. O sırada da diğer malzemeleri hazırlayacağız. Bir tane orta boy kuru soğan, iki diş de sarımsak kullanacağım. Bunların ikisini rendeleyip suyunu sıkıp o şekilde çiğ köfteye koyacağız. Suyunu sıkmadan koyarsanız çiğ köfteniz acı olur. Soğanları rendeleyip suyunu sıktım. Şimdi çiğ köftenin sosunu hazırlayacağız. Bir çay bardağına yakın zeytinyağı, bir yemek kaşığı nar ekşisi. Eğer ayrı kullanıyorsanız bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası. Benim salçam hem biber hem domates karışık olduğu için ben iki yemek kaşığı koyuyorum. Çiğ köfte için en önemli olan baharat bir yemek kaşığı isot ekliyorum. bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber. Tuzu kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Normalde bir tatlı kaşığı yeterli olur. Biz biraz tuzlu yediğimiz için ben iki tatlı kaşığı koyuyorum. Son olarak yarım limonun suyu. Bunları şimdi güzelce karıştırıyorum. Bulgurumuz güzelce şişmiş. Şimdi bütün malzemeleri içine ekleyip makinede yoğuracağım. Bu aşamada makineyi çok yoğurmadan dinlendire dinlendire çalıştırıyoruz. En az yirmi yirmi beş dakika yoğuruyoruz makinede. Makinede yirmi beş dakika yoğurdum. Kıvamı bu şekilde. Şimdi biraz da elimle yoğurup iyice kıvam aldıracağım. Ondan sonra şekil vereceğim. İsterseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Ben bu şekilde sade daha çok seviyorum. Yoğurma aşamasında eldiven şart değil ama şekil verirken eldiven kullanırsanız şekli daha düzgün çıkar.